İnsan en kolay kendini kandırır. Unuttum zanneder, unutamaz. Düşünmüyorum zanneder, düşünür, acıtır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak hepsi bu videomuzda. Yeni bölümde Meryem kasabadan ayrılacaktır. Eğitim için kasabadan ve Rıfat'tan ayrılacak olan Meryem, herkesi özellikle habersiz gittiği için Rıfat'ı çok ama çok üzecektir. Tam hayatları düzelecek derken ise amcaoğullarının yaptıkları tüm emekleri yanarak boşa gidecektir. Önümüzdeki bölüm biraz daha hüzünlü geçecektir. Tek tesellimiz ise Ramazan ve Asuman'ın evlenmesi olacaktır. Yüzleri bir türlü gülmeyen Ramazan ve Asuman çiftini önümüzdeki bölümlerde güzel haberler bekliyor. Hepsi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi cumartesi akşamları TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz.